Vaka tespitinde başarılıyız. Hasta tedavisinde başarılıyız. Yoğun bakımda başarılıyız. Yüksek bir motivasyona sahibiz. Mücadelede üstün güç biziz. Bizi sonuca götürecek kural açık. Hareketi azalt, izolasyonu artır. Bu kuralı ısrarla uygularsak özlediğimiz hayata kısa zamanda kavuşacağız. Türkiye'de ölüm artış hızındaki yavaşlama beşinci haftada gerçekleşmiştir. Türkiye ölüm artış hızındaki yavaşlamayı en erken yakalayan ülkedir. Vaka artış hızının inişe geçmiş olması, ölüm artış hızının yavaşlaması, mücadelede doğru yolda olduğumuzun, tedbirlerin sonuç verdiğinin, sonuç alacağımızın somut işaretleri. Hastalık Amerika'da on birinci haftada, İspanya'da dokuzuncu haftada, İtalya'da sekizinci haftada, Almanya ve Fransa'da onuncu haftada, Çin'de yedinci haftada bir haftada görülen en çok vaka sayısına ulaştı. Türkiye'de ise hastalığın bir haftada en çok vaka sayısına ulaşması dördüncü haftada gerçekleşti. Yani dördüncü haftada Türkiye'de vaka artış hızı düşüşe geçti. Virüsün yayılma gücüne karşı şu anki şartlarda yayılma hızını kontrol altına almaya başlamış durumdayız.